Adım atıyorum, bir şeyler başarmak istiyorum dediği noktada sıfır noktasından gelsin aslında. Sıfır noktasından geldiği takdirde Ekinox Türkiye ve Ekinox Armada muhteşem eğitimler katıyor.
Herkese merhaba. Ekinox Armada Gayrimenkul Ofisi'nde Hadi Biraz Sohbet Edelim programında bugünkü konuğumuz Sevilay Odabaş. Hoş geldiniz Sevilay Hanım.
Hoş bulduk Yamramcığım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizler de iyisiniz.
İyiyim, teşekkür ederim. Biliyorsunuz böyle bir programımız var. 15-16.
Oh, harika.
çekimimizdesiniz siz de.
Hep izliyorum, takip ediyorum. Hepsi muhteşem.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Burada güzel güzel sorular soruyoruz sizlere. Gayrimenkulle, sektörümüzle alakalı sorular soruyoruz sizlere. Hem insanlara bir fikir olsun hem de bir yönlendirme olsun amaçlı. Biraz sizleri tanıyabilir miyiz öncesinde?
Tabii ki ismim Sevilay Odabaş, 1976 Kars Selim doğumluyum. Evliyim, iki kızım, bir de torunum var. Ticari hayatım aslında 2004 yılında kurumsal bir firmada memur olarak başladım. 2016'da emekli hakkımdan ayrıldım, kendi ticaretimi kurdum. Ticaretimi kurduğum dönemlerde yurt dışı firmalarla da yine network ağ bağlantısıyla orada müdürlük yaptım, liderlik de yaptım, yaşam koçluğu yaptım. Aslında o alt deneyimler orada vardı. O deneyim sürecinde de yaklaşık 2023'ün sonlarına doğru da gayrimenkul sektörüne tanışmış oldum. Kendim zaten iş dünyasıyla hemhalim, onlarla müzakere ve çalışmalarda iyi bir dernekte de çalışmalar yapıyorum. O süreçte de gayrimenkule girmiş olduk. Gayrimenkule de girdiğimde aslında şunu da tam net söyleyeyim. Genelde gayrimenkule işte bir ticari küçük daire konutla başlanır. Ama benim tam böyle ticariyle başladı aslında serüven. İşte bu 3. yılım ticari gayrimenkul adlı çalışıyorum. Çok da memnunum. Gayrimenkulün zor zamanı geçiş sürecinde de olsa gerçekten güzel çalışmalar, güzel ivedikler katıyor bizlere.
Ticari gayrimenkul biraz daha uzun soluklu bir zaman isteyen, sabır isteyen, teknik isteyen bir yer zannedersem.
Kesinlikle, kesinlikle. Bunu hep söylüyorum aslında, ticari gayrimenkulde başarmak kolay değil, zor süreç. Yani bu süreçte zoru başarmak. Yani başarı sürecinde herkes bir yola çıkıyor. Evet, başarmak istiyorum, mücadele etmek istiyorum. Ama geri dönüp baktığınızda çok az kişi başarmış. İşte burada bu azimle, çabayla, emekle uğraşıp ben varım diyorsanız zaten gerisi öyle ya da böyle geliyor. Hani yol sana çık, sen yola çık, yol sana görünür dedikleri noktada aslında buradan kaynaklanıyor. Başarı kolay değil, zor süreç ama bu başarıyı zamanla yakalayabilmek ve sürdürebilmek önemli olan müdürüm.
Aynen öyle. Peki, geçiyoruz sorularımıza. Hazır mısınız?
Tabii ki.
Bu ofiste çalışmanın en sevdiğiniz yönü nedir?
Öncelikle sizler. Yani güler yüz, tatlı dil, hoş sohbet, herkes birbirine ailece, yani Ekinox aslında hani biz birlik, beraberlik noktasında muhteşem kilitlenmiş bir durumda. İkinci unsur ise kesinlikle ivedikli eğitimler. Yani bir gayrimenkulcü, gayrimenkul olmadan daha işte ben bu işe adım atıyorum, bir şeyler başarmak istiyorum dediği noktada sıfır noktasından gelsin aslında. Sıfır noktasından geldiği takdirde Ekinox Türkiye ve Ekinox Armada muhteşem eğitimler katıyor. Eğitimde kişileri o merdivenlere basamak basamak, adım adım çıkma noktasında, zirveye getirme noktasında tam nokta. Ekinox Armada bu konuda tek geçiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Peki, önümüzdeki 1 ila 3 yıl içerisinde sektör sizce hangi noktaya evrilecek?
Yaklaşık bir 3 yıldır, yani çünkü sahadayız, her gün ticaret boyutundaki iş insanlarla beraberim zaten. Ya sahada beraberim ya toplantılarda beraberim, mutlaka gittiğimiz noktalarda günümüzün sıkıntılarının yaşandığı ekonomik. İşte alım yok, satım yok, faizler yüksek durumda, bu yol nereye gidecek? Biz her gün bunu konuşuyoruz. Her gün mutlaka işimizin içinde bu konuşmalar var. Kolay gitmeyecek. 2024 zor geçecek dediler. Serüvenle geldik, 2025'te daha zor geçecek dediler. Konuşulduğumuz sürece 2026'da diyorlar. Ama zor geçecek diye de her gün alım satım durmuş durumda mı? Hayır değil. Bakıyoruz verilere, illa bir alım var, illa ki bir satım var. Yok da değil. Ama benim öngördüğüm 2026 daha iyi olacağını düşünüyorum.
Harika. Biz de öngörmeye çalışıyoruz bu şekilde. Peki Sevilay Odabaş'ı tanımlayan 3 kelime nedir?
Çok güzel. Başarı, güven, inanç.
Harika. Tahmin ettiğim <laughs> gibi. Evet. Müşteriyle ilk temasınızda nelere dikkat edersiniz Sevilay Hanım?
Öncelikle müşterimin bir ölçerim. Benden ne istiyor? Yani eğer benden alımkar noktasındaysa, yani ben onun mülkünü mü satacağım sorunuzda yoksa alıcım mı? Her ikisini de aslında değerlendireyim. Öncelikle müşterim bana getirdiği bir portföyünü, bir ticari mülkünü satmak istiyor. Ben önce onun bir eksperini çıkartırım, eder değerlerini çıkartırım. Sonrasında müşteri, yani satıcıma söylerim, yani eder rakamlar bunlar. Sizin öngördüğünüz rakama eşdeğerse süreci yürütüp, süreç yürütürken de yapmam gerekenlerin başlığında eğer bu benim alıcıma gerçekten uygun bu. Yerimi uygun, İşte lokasyon dediğimiz, tapu imar dediğimiz, ya kiraysa getiri durumu dediğimiz. Çünkü ben alıcıma para kazandırmam için satıcımın verdiği çıtalamayı, o süreci iyi görmem gerekiyor ki alıcıma sanki benmişim gibi götürdüğümde, sahiplendiğimde o zaman her ikisinin nabzını rahat okşayıp ve sonuca götürebiliyorum. Ama alıcım da satıcım da farklı boyutlardaysa ben onun tabiri caizse yarasına tuz basmıyorsam ya da yarasını pansuman etmiyorsam boşta kalıyor maalesef.
Peki sizce bugünkü mülklerin fiyatları doğru fiyatlar mı?
Şimdi yerlerine göre değişebiliyor. Balon çok fiyatlar var. Özellikle ticarilerde. Yani bir fabrikaya bakıyorum satışı 60 milyonken aynı yerde, aynı güzergahta sadece 1000 metrekare belki fazladır, 200 milyon. Ya bu aradaki fark niye bu kadar değişkenlik gösteriyor? Çünkü bakın 2-3 katına çıkmış noktada ama çıkardığımızda, eksper raporuna döndürdüğümüzde aslında rakamlar gerçekten aşağılarda. O balon rakamlar zaten boşta kalıyor bakın. Satımkar ya da alımkar noktasında olmuyor. Çünkü alıcı burada diyor ki her gittiğimiz alıcıya sunuyoruz. Çünkü biz portföylerimizi sunuyoruz. Getirdiğin nedir, bana ne sunuyorsun dediğinde birinci şık. Ürün doğru mu? İkinci şık. Piyasa değerinin altında mı? Üçüncü şıkta. Piyasa değerinin altındaysa ben alımkar olurum. O balon rakamlar boşta kalıyor. Kesinlikle balon rakamlar satılmıyor. Piyasada da bu çok fazla var. Konutta da var, ticarette de var, arsada da var. Beyefendinin arsa değil daha tarla vasfında, yani imar çalışması olmamış, daha 5000'liklere girmemiş. Benim diyor imarın dibinde benim arsamın rakamı bu rakam tarlamın. Ne oldu daha arsalaşmadı. Tarla vasfında karşıdaki kişinin ne alacağını, ne yapacağını hesaplamış beyefendi. Üzerine rakamını koymuş ve bu şekilde de diyor ki bu buradan bu kadar kazanacak. Benim o yüzden bu kadar söylemek istiyorum. Ama bakın hiçbiri real değil. Boşta kalıyor ve asla hiçbir şekilde satışlar olmuyorlardı.
Peki, teşekkür ederiz. Bir sonraki Hadi Biraz Sohbet Edelim programında kimi görmek istersiniz?
Tabii ki her arkadaşımız değerli burada. Herkes ayrı ayrı görmekten onur duyarım. Ama bir dostum var. Böyle kendisini de çok severim. Ticaride başarı bulduğum bir kişi. Eymen Bey'i görmek isterim.
Eymen Ünal'a.
Evet.
Tamamdır. Peki Eymen Bey'e sizden hangi soruyu yöneltelim Sevilay Hanım?
Şimdi Eymen Bey'in de ufak ufak ticari çalıştıklarını biliyorum, görüyorum. Çünkü daha önce de böyle istişare etmiştik.
Ben Eymen Bey'den şunu örmek istiyorum. Bir sonraki süreçte ticari ya da başarı, hedefini nereye koymuş? Kendini nerede görmek istiyor? Bir emlakçı mı, bir broker mı ya da ne yapacak? Ben bunu aslında Eymen Bey'den duymak istiyorum. Belki kendisine de daha farklı bir motivasyon sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Mutlaka sağlayacaktır. Çok teşekkür ediyoruz Sevilay Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Katılım sağladınız, vakit ayırdınız, sorularımıza değer verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizim için de çok değerli bu.
Ben sizin eşliğinizde Ekinox Armada'ya çok teşekkür ediyorum.
Evet, buyurun.
Biz başarıyı Ekinox Armada çıtasındayız. Bakın yol haritasını Ekinox Armada'da çiziyoruz. Ama başarı bizim gücümüz, inancımız ama vizyonumuz hedefe, güneşe yükselmek. Biz bu güneşi bu güneş altında zaten görüp perçinleştiriyoruz. O yüzden hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İnşallah daha güneşli günlerde görüşmek isterim.
Hadi Biraz Sohbet Edelim programından bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.